Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Özgür Özkök. Arkadaşlar bugünkü konumuz Almanya'da aile birleşimi ile gidip integrasyon kursuna başvuru yapmak, ücretleri ve hangi kurslara başvuru yapabiliriz? Bunlar hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce ben kendim örnek vereceğim. Ben kendi kağıtlarımdan örnek vereceğim sizlere. Ee, hemen arkadaşlar ben size göstereyim buradan. Arkadaşlar ben iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında on altı ay boyunca ben Almanya'da ikamet ettim. Evlilik yoluyla gitmiştim. Eşimle anlaşamadım, geri geldim. Bu süre zarfında ben okula gittim arkadaşlar. Arkadaşlar yabancılar polisine gittiğiniz anda yabancılar polisinin karşısında oturuyorsunuz. Size evrakları teslim ediyorsunuz. Size sorduğu iki soru ya da üç soru var arkadaşlar. Kendini tanıt diyor. İş ben Özgür Özkök. Diyor ki mesleğin var mı? Ya diyorsun, mesleğini söylüyorsun. Meine Beruf ist Elektriko Teknik. Ondan sonra havayı soruyor. Ondan sonra yaşınızı sorabilir. Falan filan. Ya üzerinizdeki kazağın rengini sorabilir. Yani böyle dört beş soruluk, altı soruluk bir soru soruyor arkadaşlar size. Oradaki yabancılar polisindeki, e, bayan veya beyefendi. Arkadaşlar şunu kafanızdan çıkartın. Benim eşim Alman vatandaşı, bana üç sene oturum verecektir. Hayır arkadaşlar. Bunu kafanızdan silin. Benim ilk eşim de Alman vatandaşıydı, bana bir sene oturum verdiler. Neden verildi bilmiyorum ama herhangi bir problem de olmadı. Sorduğu sorulara da cevap verdim ama bir sene verildi. Arkadaşlar size tavsiyem, Almanya'ya gittiğiniz anda yabancılar polisinin size kurs vermesini beklemeyin. Siz hemen size göstereceğim zaten burada, e, Volkshochschule diye bir yer var arkadaşlar Almanya'nın tüm genelinde. Bu Türkiye'deki halk eğitim merkezleri gibi bir yer olarak geçiyor arkadaşlar. Onun karşılığı. Arkadaşlar buralarda hem ücretler birazcık daha uygun oluyor, hem de istediğiniz saat aralıklarında, yani çalışma saatleriniz mesela burada, e, gözüküyor zaten. Burada ben gördüğünüz gibi işte arkadaşlar günler var burada. Mesela ben salı, çarşamba ve perşembe günleri arkadaşlar akşam altı ile dokuzu çeyrek geçe arasında arkadaşlar eğitim görüyordum ben. Çünkü ben çalışıyordum, gündüzleri çalışıyordum, akşamları okula gidiyordum haftanın üç günü.
Gündüz okula gidip akşam çalışanlar varsa onlar da burada kendinizi ayarlıyorsunuz. Ama arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi A bir bir, A bir iki, B, A iki bir, A iki iki, B bir bir, B bir iki diye arkadaşlar bölümlendirmeler var. Şimdi arkadaşlar şuradaki olay Türkiye'den farklı. Ben Türkiye'de ne yapıyorduk? Kursa gidiyorduk. A bir sınavına hazırlanıyorduk. Sınava giriyorduk. A bir alıyorduk arkadaşlar. Almanya'da şu şekilde. A bir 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 bölüm, A bir iki ikinci bölüm. Sonra bu iki bölüm bittikten sonra arkadaşlar A bir sınavına giriyorsunuz. Geçerseniz A bir sertifikasını alıyorsunuz Almanya'da. Sonra A iki bir bölümüne kayıt oluyorsunuz. A iki iki, A iki bir bittikten sonra A iki ikiye kayıt oluyorsunuz. Bunların bu iki bölümde bittikten sonra A iki sınavına giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu denemeden, yani bu sınavlardan geçtikten sonra A iki sertifikasını alıyorsunuz. B bir içinde böyle B bir almanız için iki bölümden geçiyorsunuz. B bir bir ve B bir iki. C bir, C bir için de öyle arkadaşlar. C iki için de öyle. Yani Türkiye'deki gibi hemen ben sınava gireyim de alayım diye bir durum söz konusu yok arkadaşlar. Ortalama olarak yani B bir sınavına girecek olan bir arkadaş ortalama olarak arkadaşlar bir sene boyunca okula gidiyor. B bir sınavına giriyor. Kazanılıyor mu? Çalışırsanız kazanırsınız arkadaşlar. Çalışmazsanız iki senenizi, üç senenizi alır. Yani dediğim gibi arkadaşlar olay bu. Aile birleşimiyle Almanya'ya giden veyahut işte Almanya'da dil eğitimi görmek isteyen arkadaşlarımız burada benim göstermiş olduğum, size internet sitesinde de göstereceğim. Bu yerlerden arkadaşlar bu yere mail atabilirsiniz veya Almanya'ya geldikten sonra eşinizle beraber bu yeri bulup gidebilirsiniz arkadaşlar. Size küçük bir tavsiyemdir bu. Ben böyle yaptım. Herhangi bir problem de olmadı. Gayet de iyi arkadaşlar. Eğitim konusunda da iyi. Sıkıntı olmuyor. Yani Almanya'ya gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki işte benim eşim Alman vatandaşı, bana üç sene verirler. Arkadaşlar yabancılar polisinin önüne şu şekilde gitmenizi tavsiye ederim. Dil kursuna yazılın. Dil kursuna yazıldıktan sonra eğer bir iş buluyorsunuz arkadaşlar, eğer bulmuşsanız hemen, hemen bir Arbeitsvertrag yani iş sözleşmesi yapın arkadaşlar. Yabancılar polisine gittiğinizde elinizde okul sertifikanız olsun. İşte iş sözleşmeniz olsun. Desin ki size Ya desin tamam bu çocuk buraya gelmiş, buraya belli bir amaçla gelmiş. Yani buraya böyle devletten yardım amaçlı gelmemiş yani. Bu bizden geçinmez, bu ayaklarının üzerinde durur düşüncesine kapılır. Size zaten rahat bırak, yani çok rahat bir şekilde direkt üç seneyi rahat olarak verirler. Kafanız rahat olur en azından. Sonra arkadaşlar hemen ben size göstereyim sitesini de. Burada kurs tema demiş. Arkadaşlar buradaki kurs tema, kurs teması arkadaşlar buraya hemen INTEGRATİONSKURS. Buraya seçmenize gerek yok. Neresi arkadaşlar? Ben Berlin seçiyorum mesela. Buraya seçmenize gerek yok. İşte Berlin'in yani beş kilometre çevresi içinde. Arama yapalım arkadaşlar. Herhangi bir şey çıkmadı beş kilometre içinde. on kilometre içinde yapalım arkadaşlar. Heh, bakın arkadaşlar. Bize Berlin'in merkezinden on kilometre çevresinde bize kurslar buldu. Mesela Berlin'de Reinickendorf'ta varmış arkadaşlar. Bir kurs yeri var. Ondan sonra ee, hep Reinickendorf'ta yerler var arkadaşlar. Burada Reinickendorf'ta bulunan bir kursun, bakın ne zaman başlıyormuş arkadaşlar kurs şeyleri. Mesela burada Haziran'da başlayan kursları falan var arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ha, direkt buraya siz direkt Deutsche Kurs diye de yazarsanız eğer, örnek veriyorum size, Deutsche Kurs yazarsanız da burada çıkıyor arkadaşlar. Yani burada siz kendi istediğiniz bölümün, kendi istediğiniz bölümün şeyini seçebiliyorsunuz. Yani nasıl diyeyim ben size, bölümünü, şeyini seçebiliyorsunuz. Mesela bunu, bunun mesela burada ikinci modül olarak mesela var. İşte ücretleri arkadaşlar iki yüz beş euro gibi bir ücreti varmış. Ondan sonra hatta yüz iki euroya düşüyormuş arkadaşlar bu. Eğer devletten bir şey falan alıyorsanız ya da bir devlet geçiminiz falan varsa, herhangi bir şeyiniz olursa eğer yüz iki euroya düşüyormuş arkadaşlar bu. Bu şekilde oluşuyor. Bakayım herhangi bir bilgi verilmemiş kursla ilgili. Burada kursla ilgili kontak için yerler, ha, mail adresi direkt yönlendiriyor arkadaşlar. Burada işte adresleri falan var. Buradan kendinize en yakın yeri bulup arkadaşlar iletişime geçebilirsiniz. Yani işte özel bir kursa gideyim de bana özel kurs B biri aldırır düşüncesine kapılmayın arkadaşlar. Özel kursta da aynı dersi görüyorsunuz. Buradaki halk eğitimde aynı dersi görüyorsunuz.
Yani hiçbir farkı yok yani arkadaşlar. Ben size onu söyleyeyim. Yani hani Türkiye'deki halk eğitim merkezleriyle karıştırmayın buraları. Buralarda da eğitimler aynı özel kurslardaki gibi eğitimler, yani aynı eşit. Çünkü ben arkadaşım özele gidiyordu mesela, ben halk eğitime gidiyordum. Mesela ben bir gün rica ettim, girdim derslerine arkadaşlar. Ben ne görüyorsam aynısını görüyorlar. Aynı ders muhabbeti. O da geldi gördü. Hatta da ya dedi, Özgür dedi, keşke dedi ben de buraya gelseydim. Ben arada hatta bir elli yüz euro falan oynuyordu fiyatlarda. Ama dediğim gibi arkadaşlar, böyle bir imkanınız var. Bunları kaçırmanız, yani kaçırmanızı istemem. Elinizden geldiğince yani gittiğiniz zaman arkadaşlar bunlara odaklanın hemen. Zaten hemen kursa falan yazıldıktan sonra hemen A bir, A iki hızlı alırsınız. Zaten A biri Türkiye'de alan bir kişi orada hemen A iki, A bir seviyesini atlar. Zaten şöyle arkadaşlar bakın, bu seviyeyi, yani buradaki seviyeyi şuradaki A bir, bir, A iki, iki seviyesini arkadaşlar nasıl söyleyeyim ben size? Ee, size orada bir sınav yapıyorlar. Aynen normal bildiğiniz sınavın aynısını yapıyorlar. Size bir kağıt veriyorlar. Pıt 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 işaretliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ha, orada ama Hören yok arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Hören yapmıyorlar. Yazılı olarak sadece okuyorsunuz, işaretliyorsunuz, boşluk doldurma. Sonra işte bu evrakları teslim ettiniz. Bayan sizi küçük bir diyalog kuruyor. Ona göre sizi bir bölüme yerleştiriyor arkadaşlar. Yani öyle bir pek bir şey yok. Yani böyle ahım şahım işte e, bir süre yok. Taş patlasın böyle bir yarım saat kırk beş dakika içinde falan halloluyor gibi, yani sürmüyor bile. Bu süre zarfında bu işlemler oluyor. Siz sınıfınızı ayarlıyorlar. Ona göre işte sınıf belirliyor, ona göre saat, ona göre gün. Siz kendiniz belirliyorsunuz. İşte ben bu, bu, bu günler gitsem, işte bu saatten sonra gitsem daha iyi olur diyorsunuz. Onlar bakıyor, diyorlar ki olur ya da olmaz. İşte bizim için şu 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 programlar var mesela. İşte salı, çarşamba, perşembe akşam altıdan sonra dokuza kadar bir programımız var. Ya da işte pazartesi, salı, çarşamba gündüz saatleri şu saate kadar var gibi durumlar söz konusu var arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.